Ve kameralarımızda Özbir Döner'den e, Emre, Cenk ve Özgür var. Önce kaleci Emre ile başlayalım. E, güzel bir maç oldu ama e, kalede dört tane gol, gol gördün. Neler söylemek istersin?
İyi, iyi mücadele oldu. Arkadaşlar da çok iyiydi. Biz de çok iyiydik. Kötü iki tane gol yedim takım adına. Arkadaşlarımdan özür diliyorum.
Bir daha olmasın.
Telafi edeceğiz.
Zaten bir daha olmayacağı için sorun yok.
Teşekkürler, başarılar.
Abi ben de
<laughs>
Bir daha olursa kulüpten kovacağım seni, ona göre.
Ve Cenk'teyiz.
Valla şanssız bir mağlubiyet aldık. Başka da hiçbir şey demeyeceğim. Çok gol kaçırdık. Kolay gol yedik.
Haftaya dışarıda Rize ile maçımız.
Sağ olsun kaleci sayesinde.
Telafi.
Daha ilk maçımız.
Bak ya nasıl sattınız abi ya.
Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız inşallah.
Böyle mi oynadık biz?
Teşekkürler ve Özgür'deyiz.
Valla bizim için antrenman maçıydı. Performansımızı e, tam anlamıyla gösteremedik. Rakip e, çok iyi değildi ama biz de çok kötüydük. Nasip, yapacak bir şey yok. Bir dahaki maça bomba gibi hazırlanacağız. İnşallah ilk galibiyetimizi alacağız. Buradan bütün taraftarlarımıza özür diliyorum. <laughs> Bir dahaki maça on numara
Aynen.
Döner, dönerde nefis bir tat.
bir şekilde geleceğiz inşallah.
Teşekkürler, teşekkürler, başarılar.
Görüşmek üzere.
Özgür döner. <laughs>